E, hamburger menümüzü de yaptık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? One page menü. Onu da e, normal desktop'tan yapalım. Plan kısmına geliyorum ve buradan desktop'ı seçiyorum ve web site'ıma geliyorum. Bunu nerede yapsak daha iyi olur? Burada yapalım. Şimdi arkadaşlar e, biraz içeriğe ihtiyacımız var. Şöyle yapalım. Şunu master page'de yapmamızın zararını görüyoruz şu an. Master page'den alalım şunu. Bunu alalım böyle. Ve bunu hakkımızda kısmına şöyle yapıştıralım. Evet, sadece hakkımızda kısmında olsun. Tekrar e, ana sayfaya yok, bu fon. Ana sayfa desktop'a geliyorum. Evet. Gitti. Şimdi arkadaşlar buraya şöyle bir şey yapalım. Mesela bizim alanlarımız olsun şöyle. Şu bir. İndirelim şöyle iyice. Evet. Kontrol C. Hatta şöyle yapalım. bir, iki. Hemen şuraya koyalım. Bir tane daha koyalım. üç. Bunu da altına koyalım. Şimdi bunun rengini değiştireceğiz sırayla. Bu pembe kalsın. Bunun rengini işte şöyle açık mavi yapalım. Hatta çok kötü oldu. Şöyle daha düzgün bir renk yapalım. Mesela turuncu. Şunu da değiştirelim. Ne olsun? Ee, şöyle yok pardon, geri alalım. Şunu seçelim ve bu da şöyle yeşilimsi bir şey olsun. Yeşil güzel olmadı. Ne olsun? Kahverengi olsun. Evet. Amacımız zaten şey burada. Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şunu iyice indirelim. Ve şunu şöyle yapalım. Tamam. Biraz daha yapalım. Çünkü yukarıdan da gelecek. Tam şuraya. Evet. Şunu da büyütüyorum. Şu kadar. Mesela şuradan height'ına bir bakalım. Kaç? iki yüz. Belli bir height yapalım bunu. Ee, bunun height'ını şuradan hızlı bir şekilde iki yüz yetmiş beş olabilir. Evet. yetmiş dört olsun, fark etmez. Şimdi bunu uzatalım. Ee, tabii şunu biraz daha kısaltalım. Alttan büyütürüz onu. iki yüz yetmiş dört olsun. Tamam. Bu da iki yüz yetmiş dört olsun. Bunu da çıkartalım. Bu da iki yüz yetmiş üç olsun. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Anchor yapacağız. Anchor nedir? Bir e, e, kanca diyoruz biz anchor'a, yani Türkçesi. Şimdi buraya geliyorum. Şuna section bir diyelim. Şöyle. E, mesela bu bölüm bir, e, alan bir olsun. Kopyalıyorum. Sonra bir tane daha section oluşturacağım. Yani şuraya. Bunlar bildiğiniz üzere section, yani arkadaşlar her biri bir section gibi düşünebilirsiniz. Alan iki.
Ve biraz daha aşağı inelim. Şuraya neresi? Alan üç. Evet. Alan üç. Şimdi arkadaşlar burada benim bir tane Master Page'den gelen bir menüm var. Bunu şuradan e, Master Page'den silelim şöyle. Şu anlık. Şöyle delete yapalım. Kalsın. Ana sayfaya geliyorum. Şimdi buraya arkadaşlar hatta şöyle yapalım. Silmeyelim. Şurada biz bunu ne yapalım? Manuel yapalım. Buraya gelip. Şimdi manuel ne demek arkadaşlar? Ee, onu yapacağız. Ama ondan önce biz buradakini silelim. Orada oluşturalım. Daha iyi olacak. Bunu silelim. Gelip ana sayfada koyalım. Çünkü burada yapacağız. Nerede nerede nerede? Bizim widget library'miz. Ve buradan menüye geliyoruz. Bir tane alıp koyuyoruz. Ve biz buraya bu sefer ne yapıyoruz? Manual ve isim diyoruz. İşte burası alan bir. Yani tıkladığımızda alan bire gideceğiz. Ve bunun e, şuradan tekrar şöyle seçelim. Bakın burada add filter or links. Buna tıklıyoruz ve alan bire gitmesini söylüyoruz. Buna geliyoruz. Tekrar bir tane daha ekliyoruz. Bu ne olacak? Alan iki, hemen ismini koydu zaten kendisi. Buna tıklayalım. Şuna, evet. Şöyle seçebilirsem, evet. Bu ne olacak arkadaşlar? Bu da alan ikiye gidecek. Bir tane daha oluşturuyoruz. Alan üç. Ve bu da nereye gidecek? Alan üçe. Şimdi hemen preview'den ön izleyelim. Sayfamız açıldı. Alan bir. Bakın. Sonra yukarı çıkalım. Alan üçe gidelim. Hemen alan üçe gitti. Yani arkadaşlar bu şekilde biz istediğimiz gibi menü yapabiliriz. Yapmamız gereken sadece biraz e, Adobe Muse'u kullanmaktır. Bir de şuradaki sizlere widget'ların sağladığı özellikleri kullanmaktır. E, bu dersimizde de arkadaşlar One Page Menu nasıl oluşturacağı üzerinde durduk. E, bu dersimizi de burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.